Bayramın 3. günü itibariyle tatilciler dönüş yolculuğuna başladı. Bayram tatilini İstanbul dışında geçiren bazı vatandaşların dün sabah saatlerinden itibaren dönüşe geçmesiyle Anadolu Otoyolu'nda başlayan akıcı trafik yoğunluğu sürüyor. Anadolu Otoyolu'nun Düzce ve Bolu kesiminde Kurban Bayramı tatilinden dönen sürücüler İstanbul yönünde akıcı da olsa trafik yoğunluğu oluşturdu. Bölgede gece saatlerinde yoğunluk zaman zaman artarken sabah saatlerinde ulaşım akıcı seyrinde devam etti. Kurban Bayramı'nda TEM otoyolunda oluşabilecek trafik yoğunluğunu azaltmak amacıyla Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından bir kısmı geçici olarak hizmete açılan Kuzey Marmara Otoyolu sürücüleri trafik çilesinden kurtardı.
Her şey çok güzel, her şey çok mükemmel. Bayram tam güzel geçti. Akraba ziyaretine geldik. Tekrar dönüşümüz Eskişehir.
Evet. Nereden geliyorsunuz?
Eskişehir'den İstanbul'a bayram ziyaretine geldik akrabalara. Tekrar Eskişehir'e gidiyoruz. Çok harika. En kısa zamanda gidiyoruz, yerimize ulaşıyoruz. Daha trafik daha rahatladı.
Dört şeritli yol, gidiş gelişi rahat, konforlu.
Süper, harika. Yani az önce onu konuşuyorduk, harika bir yol. Daha önceden yani köy yollarını kullanıyorduk. Virajlı, sorunlu yollardı. Ama şu yola girdikten sonra yani harika bir yol. Müthiş.
Kuzey Marmara Otoyolu'ndan sürücüler memnun. Ancak İstanbul yönüne dönüşe geçen tatilcilerin Kocaeli TEM Otoyolu'nda oluşturduğu yoğunluksa dün gece saatlerinden itibaren artarak devam etti. Kurban Bayramı'nın 3. günü yollara düşen vatandaşlar 43 ilin bağlantı noktasındaki Kırıkkale'de yer alan Kilit Kavşak'ta kilometrelerce araç kuyruğuna neden oldu. Oluşan araç trafiği havadan görüntülendi. Bayramın son gününde trafiğe takılmak istemeyen tatilciler dün akşam saatlerinden itibaren Ayvalık, Burhaniye, Edremit ve Gömeç ilçelerinden dönüşe geçti. Balıkesir'de İstanbul, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlere dönüşe geçen tatilciler Edremit Körfezi'nde yoğunluk oluşturdu.